Merhaba arkadaşlar, ben Fatma NİNAL, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizinle endüstriyel tasarım hakkında konuşacağım. Endüstriyel tasarım nedir? Endüstriyel tasarım bir ürünün bir kısmı ya da bütünün doku, rengi, biçim, çizgi, şekil gibi duyular ile algılanan özelliklerin oluşturduğu görüntüdür. Endüstriyel tasarım, markaların kullanıcıları etkilemek amacıyla son teknolojik ekipmanların birleşmesi ve yaratıcılıklara gerçekleşmekte. Tasarım karşımıza tüm özellikleri aynı olan, aynı kalitede görünen iki ürünün arasında kullanıcının tercih yapmasını etkileyecek ayrıcı özellik olarak çıkar. Endüstriyel tasarım, müşterilerin öncelikle markaya ve sonra tasarım göre karar verdikleri düşünüldüğü pazarlamanın etkili bir aracı olarak karşımıza çıkar. Ürün bilgisayar programı ve yarı iletkenlerin topografyaları hariç olmak üzere endüstriyel yolla veya elle üretilen herhangi bir nesnenin yanı sıra birleşik bir sistem veya bunu oluşturan parçalar, setler, takımlar, ambalajlar gibi nesneler birden çok nesnenin veya sonucun bir arada algılanabilen bileşimlerin grafik semboller ve topografik karakterleri ifade eder. Endüstriyel tasarım sanayiye uygulanamayan edebi eserler, kitaplar, bilgisayar programlar ve benzeri fikir, sanatsal ürünler endüstriyel tasarım korunmasında yararlanmaz. Endüstriyel yolla veya elle üretilen birleşik bir sistem veya bunu oluşturan nesneleri ile birden çok nesnenin veya sonucun bir arada algılanabilen bileşimleri, grafik sembolleri kapsamak üzere bir ürünün üzerindeki süslemenin çizgi, şekil, biçim, renk, doku, ses, malzeme veya esneklik gibi insan duyuları ile algılanan çeşitli unsur veya özelliklerinin oluşturduğu bütündür. Endüstriyel tasarım nelere dikkat edilmelidir? Tasarım kumaşları, nesneleri, ambalajları, mobilyalarda ve makine tasarımlarda farklılık ve etkilemeye dayanır. Bu yüzden koruma altına alınması için tescil yaptırılmalıdır. Seçilen marka ve isim olmak için müşteri memnuniyeti ön plandır. Bu özellikleri tasarımın ayırt edici nitelikte olması, yenilik içermesi, bir ürünün parçası ya da bir ürünün olması insan duyuları ile algılanabilmesidir. Türkiye'de endüstriyel tasarım. Endüstriyel tasarım meslek olarak Türkiye'de 1970 yıllarında oluşmuştur. Önceki dönemlerde bu alan açığını kapatmak için mimarlık ve benzeri gibi alanlarda hizmet verilmeye çalışıyordu. Fakat bu alanda nitelikli kişiler yetiştirmesi gerekli hale geldi.
İlk endüstri ürünleri tasarımı bölümü Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde kurulmuş ve eğitim verilmeye başlamıştır. Bu bölüm ilk Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde açılmış olsa da 1950 yılında Endüstriyel Tasarım Eğitimi isimli toplantılar İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından düzenlenmiştir. Endüstriyel tasarım tescili nedir? Yeni olan, daha önce kamuoyu ile paylaşmamış olan ve ayırt edici bir özelliği bulunan tasarımların kullanım hakkını tasarım sahibine ait olabilmesi için geliştirilmiş sistem tasarım tescil sistemi olarak adlandırılır. Tasarım tescil de bu hakkın tasarım sahibi tarafından elde edebilmesi için yapılan işlemdir. Her tasarım tescili işlemine tabi tutulmaz. Örneğin genel ahlaka aykırı olan, kamu düzenini bozan tasarımlar tescil işlemine alınmamaktadır. Aynı zamanda belirgin bir ayırt edici özelliği olmayan, yeni olmayan ya da zorunlu olarak kurulmuş bir teknik tescil belgesi ile koruma altına alınmamaktadır. Her <clears throat> tasarım aranan ayırt edici özellik ise tasarım şeklinde, renginde, dokusunda, genel görünümde, çizgilerinde olabilir. Başvuru süreci, tasarım tescili başvurusu Türk Patent Endüstriyel yapılır. 2 ay sonra tasarım resmi tasarım bülteninde ilan edilir. 6 ay bültende itiraz açılır. Belgeniz tarafınıza teslim edilir. Tasarım tescili süresi ne kadardır? Başvuru tarihinden itibaren 5 yıl süre ile koruma altına alınmış olur ve bu koruma eğer istenirse her 5 senede bir yenilenir ve tasarım tescili 25 yıl yakın uzatabilirsiniz. 25 yılın sonunda artık uzatılma hakkınız bulunmamaktadır çünkü halk malı olmuş sayılır. Endüstriyel tasarım korumasına yönelik 554 sayılı kanun hükmünde kararname mevcuttur. Bu kanun hükmünde kararnamenin amacı bu kanunun hükmünde kararnamenin hükümlerine uygun tasarımların korunmasını, rekabet ortamının oluşturulmasını ve sanayinin gelişmesini sağlamaktadır. Benim anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.